Dünyanın en çok satan akıllı saati Apple Watch serisinin en yeni üyesi Apple Watch Series altı bu videodaki inceleme konuğumuz oluyor. Artık kanınızdaki oksijen oranını ölçebilen, bir önceki versiyonuna göre yüzde yirmi daha hızlı çalışan ve iki buçuk kat daha parlak bir ekrana sahip olan Apple Watch Series altının detaylarına bu videoda değineceğiz. Ama öncesinde neden bir Apple Watch satın almalısınızla ilgili genel bir konuşalım. Ardından da videomuza Apple Watch Series altının farklarıyla devam edelim. Apple Watch Series altı aslında başlı başına çok güzel yeni özellikleri beraberinde getiriyor ama aslında Apple Watch ailesini iPhone'lar gibi düşünmememiz gerekiyor. Apple Watch sadece dünyada en fazla satış adetine ulaşan akıllı saat değil, aynı zamanda dünyada en çok satan saat modellerinden de biri. Bunun temel nedeni ise Apple Watch sadece tarzınızı tamamlayacak, şık görünen ve zamanı gösteren bir saat değil, aynı zamanda hayatınızı yöneten, yaşam kalitenizi artıran bir destekçi. Eğer bir Apple Watch sahibiyseniz tüm anımsatıcılarınızı saatiniz üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Siri ile birçok şeyi yönetebiliyorsunuz. Takviminizi görüntüleyip düzenleyebiliyorsunuz. Birçok uygulamaya erişebiliyorsunuz. Maillerinizi okuyabiliyorsunuz. Bildirimlerinizi görüp yanıtlayabiliyorsunuz. Sesli arama yapabiliyorsunuz. Egzersizlerinizi, aktivitelerinizi takip edebiliyorsunuz. Birçok aktivite izleyebiliyorsunuz. Bunlara su geçirmezlik özelliğiyle yüzme de dahil. Bununla birlikte kalp atış ritminizi düzenli olarak takip edip ne kadar kalori yaktığınızı görebiliyorsunuz. Pek tabii üçüncü parti uygulamalarla birlikte örneğin Philips Hue sahibiyseniz evinizdeki tüm ışıkları Apple Watch'unuzdaki Philips Hue uygulaması üzerinden açıp kapatabiliyorsunuz. Apple Watch'un kullanımını kolaylaştıran dönen Digital Crown'la birlikte oyun oynayabiliyorsunuz. Uygulamalar üzerinden haberleri okuyabiliyorsunuz. Özetle bir Apple Watch sahibi olursanız eğer sadece sizin hayatınızda basit bir destekçi değil, aynı zamanda tüm hayatınızı yönetebileceğiniz bir akıllı cihaz sahibi oluyorsunuz. Peki Apple Watch satın almaya karar verdiyseniz hangi Apple Watch modelini almalısınız? İşte bu noktada da Apple Watch Series altının detaylarına değinelim. Yeni Apple Watch Series altı bir önceki modele göre kandaki oksijen oranını ölçme özelliğini beraberinde getiriyor. Özellikle dünyada içinde bulunduğumuz dönem boyunca kandaki oksijen oranı çok önemli. Kanınızdaki oksijen oranı yüzde doksan beş ile yüzde yüzün arasındaysa genellikle iyi kabul ediliyor. Ama özellikle yüzde doksan civarı ya da daha altındaysa doktorunuza danışmanız gerekiyor. Burada da özellikle solunumla ilgili bir probleminiz olabilir mi, yorgunluk belirtileri olabilir gibi detaylar devreye giriyor. Bununla birlikte Apple Watch Series altı, Series dört modelinden beri gelen elektrokardiyografi yani E K G özelliğini de destekliyor. Özellikle kalp atış düzeninizi sık sık takip etmeniz gerekiyorsa Apple Watch Series altı E K G çekme özelliğiyle bu noktada da sizin için hayat kurtarıcı oluyor. Üstelik tüm bu verilere Apple'ın sağlık uygulaması üzerinden erişebiliyorsunuz. Apple kandaki oksijen oranını gibi çeşitli bilgileri aslında tıbbi amaçla takip etmiyor. Sadece size fikir veriyor ama siz yine de bu verileri kullanarak doktorunuza danışabilirsiniz. Doktorunuzdan konuyla ilgili destek talep edebilirsiniz. Bunun dışında Apple Watch Series altıda uyku takibi özelliği de bulunuyor. Apple Watch sizin saat kaçta uyuduğunuzu, kaçta uyandığınızı anlıyor ve temel olarak uyku sürenizde e, nabzınızı da ölçerek ne kadar süre uyuduğunuzu iyi bir şekilde anlamanızı sağlıyor. Ama çok daha detaylı bir uyku takibi yapmak istiyorsanız orada uyku takibi yapabilen üçüncü parti uygulamaları tercih etmeniz gerekiyor. Özetle Apple Watch Series altının özellikle arka tarafında değişen ve güçlenen sensörleri sağlığınızı takip etmek için Apple Watch Series altıyı en iyi akıllı saatlerden biri yapıyor. Bununla birlikte Apple Watch Series altının diğer modellerden temel farkı da kırmızı ve mavi renk seçenekleriyle birlikte gelmesi. Dilerseniz bu renk seçeneklerinde de saati satın alabiliyorsunuz. Benim incelediğim model Nike versiyonu. Nike versiyonunda sadece uzay grisi ve gümüş renk seçenekleri var. Yine Apple Watch Series beşte olduğu gibi kırk milimetre ve kırk dört milimetre olmak üzere iki farklı boyutta Apple Watch'unuzu tercih edebiliyorsunuz. Apple Watch Series altının Türkiye'de alüminyum gövdeye sahip modeli satılıyor. Bu alüminyum tıpkı yeni nesil MacBook'larda olduğu gibi yüzde yüz geri dönüştürülebilir malzemeden üretiliyor. Böylelikle de Apple'ın aslında çevrecilik politikası destekleniyor. Çevrecilik demişken Apple bildiğiniz gibi yeni iPhone lansmanında da yeni iPhone'ların kutusundan şarj adaptörünü ve kulaklığı kaldırdığını duyurdu. Aslında ondan önce Apple Watch Series altı ve Apple Watch S ile birlikte, ki Apple Watch S'in de kutusu burada. Ee, birazdan onu da inceleyip Watch Series altı ile karşılaştıracağız. E, saatlerin kutusundan adaptörü çıkarmıştı. Yani bu demek oluyor ki Series altının kutusundan güç adaptörü çıkmıyor. Açıkçası ben bir önceki saatimin kutusuna bakmıştım bunu duyduğumda ve hakikaten de bir önceki saatimin kutusunda şarj adaptörü hala hiç açılmamış bir şekilde duruyordu. Bu noktada Apple'ın verdiği karar bence doğru. Ama bir yandan da şu var, birçok kişinin elinde U S B adaptör olmayabilir. Ya da örneğin iPhone on bir Pro Max kullanıyorsa kutusundan bir Type-C'li adaptör çıkıyor. Ama Apple Watch Series altının kablosu, manyetik şarj kablosu U S B tip A olduğu için, e, iPhone on bir Pro'nun kutu içeriğinden çıkan Type-C adaptörle kullanılamıyor. O yüzden de kullanıcılar yine de bir U S B adaptörü almaya ihtiyaç duyuyor. Apple Watch Series altıda tıpkı Watch Series beş modelinde de olduğu gibi hep açık retina ekran kullanılıyor. Ancak burada bir farklılık var ki yeni Apple Watch'un ekranı Bir önceki modele göre tam iki buçuk kat daha parlak. Özellikle her zaman açık ekran bence çok hoş duruyor. Artan parlaklıkla da birlikte saat yoğun güneş ışığı altında da net bir şekilde görülebiliyor. Watch Series altı WatchOS yedi işletim sistemiyle çalışıyor. Özellikle Series altı ve Apple Watch S E ile birlikte duyurulan saat kadranları Apple Watch Series altıda da çok hoş duruyor. Özellikle ben yeni saat kadranlarından tipografi ve Memoji'yi fazlasıyla beğendim. Apple Watch Series altı ile birlikte üç yeni kayış modeli duyuruldu. Bunlardan biri örgü solo loop, diğeri solo loop, bir diğeri de baklalı deri kayış. Ben şu anda örgü solo loop kayışı kullanıyorum ve saati aldığımdan beri kolumda bu kayış var. Ee, örgü kayış gerçekten çok rahat, çok konforlu. Eğer bir solo loop kayış alacaksanız bilek ölçünüze göre almanız gerekiyor. Bu bilek ölçünüzü de Apple'ın internet sitesinden alacağınız bir çıktıyı kolunuza sararak bileğinizin boyutunu ölçebilirsiniz. Ya da İstanbul'daysanız ya da Apple Store olan bir şehirde yurt dışında yaşıyorsanız Apple Store'a giderek e, bileğinize uygun ölçüyü orada kolaylıkla test ederek öğrenebilirsiniz. Bizim incelediğimiz Apple Watch Series altı Nike modeli. Nike modelinde ne gibi farklar var diyecek olursanız Nike modeli özel bir kayışla birlikte kutudan çıkıyor. Delikli kayışla çıkıyor. Bunun dışında da Nike özel ekstra saat kadranları sunuluyor. Ancak bunun dışında normal Apple Watch'tan hiçbir farkı yok. Yani tüm Apple Watch kayışlarını takabilirsiniz. WatchOS ile birlikte gelen tüm saat kadranlarını da kullanabilirsiniz. Görünürde hiçbir değişikliği olmuyor. Akıllı saat denildiğinde birçok kişinin aklına pil sorunu geliyor. Şimdi pil konusunda işte on beş güne kadar pil ömrü sunuyor diyen markalar da var. Ama açıkçası onları tam olarak Apple Watch'la kıyaslayamayız. Çünkü Apple Watch'un çok e, akıcı bir arayüzü var, güçlü bir işlemcisi var. Onun dışında üçüncü parti uygulama desteği çok gelişmiş ve yapabileceğiniz şeylerin neredeyse bir akıllı saat için sınırı yok. Bu yüzden de e, birçok akıllı saat aslında yoğun pil tüketiyor. Apple Watch'unuzu her şeyle çok aktif bir şekilde kullanırsanız şarjı bir gün boyunca size yeterli olacaktır. Ama diyorsanız ki işte sürekli nabzımı ölçmesin, sürekli sağlık özelliklerini kullanmak istemiyorum. O zaman Apple Watch'u da çok çok daha uzun bir pil süresiyle kullanabilirsiniz. dört beş günlük ortalamalarda Apple Watch'u kullanabilirsiniz. Yani özellikle Android tarafındaki o uzun pil ömrüne sahip rakipleriyle karşılaştırmamak gerek. Ki zaten bir iPhone kullanıyorsanız bence tercih edebileceğiniz tek ve en iyi akıllı saat Apple Watch. O yüzden diğer akıllı saatlere göre çok ciddi bir üstünlüğü var açıkçası. Son olarak fiyata gelelim. Apple Watch Series altının kırk milimetrelik modeli üç bin yedi yüz doksan dokuz T L, kırk dört milimetrelik modeli ise dört bin kırk dokuz T L'den satışa sunuluyor.
E, fiyat konusunda da diyeceğim şey şu: eğer en iyi akıllı saat almak istiyorsanız Apple Watch Series altıya bu parayı vermeniz gerekiyor. Ama ben daha uygun fiyatlı bir akıllı saat istiyorum diyorsanız da birçok Apple Watch özelliğini kullanabileceğiniz sadece birkaç özelliğiyle sadeleştirilen Apple Watch S E modelini tercih edebilirsiniz. Ee, kanalımızda çok yakında bu Apple Watch S E'nin de incelemesi yayınlanacak. Hatta hemen hemen aynı anda yayınlamaya çalışacağız ki e, Apple Watch S E modelinde görün ve ikisi arasındaki farklara göre kararınızı verin. Daha uygun fiyatlı bir modeli arıyorsanız Apple Watch S E'ye göz atmanızı kesinlikle öneriyoruz. Bu videoda anlatacağımız detaylar bu kadar. İnceleme nokta co'ya abone olmayı unutmayın yeni videolardan haberdar olmak için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.